Selamlar. Biz bugün İshak Buğra'yla çıktık. Kardeşi Miraç'ı okuldan almaya gidiyoruz. Onlara bugün bir sözüm vardı. Bilin bakalım nereye götüreceğim. Önce bir Miraç'ı okuldan alalım. İshak Buğra, bizi izleyen arkadaşlarına el salla bakalım. Haydi biz kaçar, görüşürüz. Birazdan varırız hemen.
Güzel oldu mu?
On numara beş yıldız.
On numara beş yıldız. Hadi gidelim o zaman. Evet, biz gidiyoruz.
Evet.
Hadi bakalım.
Hala çalıştırmadan Bismillahirrahmanirrahim.
Aa, özür dilerim. O zaman ne yapıyoruz? Bismillahirrahmanirrahim diyoruz. Ve gidiyoruz. Aferin kanka. Çak.
O yüz halini çok merak ediyorum.
Created with free version for non-commercial use.
Ben de çok merak.
Merak etmiyorum da ama biliyorum.
Orada tam orada tam zoomlayalım yüz halini.
Tamam.
Tamam mı?
Miraç'a seni götürmeyeceğiz şakası yapacağız tepkisini ölçmek için.
Hala, sen araba sürmeyi hangi yaşta öğrendin?
Efendim? Ben araba sürmeyi tam on altı yaşımda öğrendim. Sen kaç yaşındasın şimdi?
Ben on bir ya da on.
on bir ya da on yaşındasın. Daha o zaman senin öğrenmene bir sekiz yıl. Okula geldik, koşacağız. Sen mi hızlı koşacaksın, ben mi hızlı koşacağım bakalım. Yarış yapacağız. Ben topuklarla nasıl koşacağım bakalım. üç, iki. Evet, İshak Buğra okuluna da geldik. Şimdi Miraç'ı bekliyoruz. Karşıda park varmış ama siz o parka biniyorsunuz mu?
Biniyoruz.
E hadi oraya doğru gidelim o zaman, gel.
Evet.
Gel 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 gel.
Yakıştı ama çok ha, küçük oldu.
Yakıştı mı?
Şimdi biz Miraç'ı bulacağız. Bakalım nerede? Çocukların arasında görebiliyor musun? Hayır, göremiyoruz. O muhakkak bizi görüyordur ama. Evet, yakaladık Miraç'ı orada. Gördünüz mü? Hızlı bir şekilde gidelim bakalım yanına.
Miraç sana, sana bir, sana bir şey söyleyeceğiz.
Ama
Ama üzücü bir şey.
Heh.
Biz şimdi var ya, seni e, Eymengi'yle bırakıp İshak Buğra'yla gezmeye gideceğiz.
Ya!
Niye?
Allah Allah, gitmeyeceksin. Ha gidin gidin, ben sınavlara durarım.
Yemek de yiyeceğiz.
Ne yapayım?
Oyuncak da alacağız.
Bana da ne?
Sana almayacağız.
Ya!
Sen gelmeyeceğin için almayacağız. Biz ikimiz İshak Buğra'yla gideceğiz. Şey yapacağız. Oyuncak alacağız. Sana almayacağız.
Ya!
Niye bağırıyorsun? Tamam, sen de gel o zaman bizimle. Gelecek mi?
Created with free version for non-commercial use.
Sonunda karar değiştirdi. Geliyor.
Ben de geleceğim.
Gelecek mi?
Geleceğim.
Tamam o zaman. Miraç'ı da götürüyoruz artık. İshak Buğra yapacak bir şey yok.
Evet, götüreceğiz.
Yemek yemeye, ondan sonra pateni yarına bırakalım değil mi?
Evet.
Gezmeye belki bir oyuncak falan alırız. Oyuncak al.
Vallahi alırız.
O parçası yaparız.
Ne alacağız?
En pahalı bir şey alacağım.
Ha, en pahalı. Bir de en pahalı alacağız.
Sümeyye ama sen, senin gözün nazar değil miydi?
Lazer gözlük taktım ama baksana. Gördün mü?
Gözlüğü çıkartınca hemen gözlerin kapat.
Tabii gözlerim kamaşıyor hemen çıkartınca böyle. Senin gözlerin iyi görüyor değil mi?
Tamam.
Sizin gözler iyi görüyor mu? Benim <laughs> Az önce İshak Buğra'yla koşu yarışması yaptık.
Vallahi benim gözüm iyi görüyor. Evet.
Şimdi Miraç'ı da aldığımıza göre üçümüz yapacağız. Üç, iki, bir, sıfır.
Bakın bakın şimdi nasıl uçacaklar görüyor musunuz? Oo, Miraç abisini geçti ama uyanıklık yapıp erken dönüyor. Fenalığını bir görüyor musunuz? Bizim burada okulda işimiz bitti. Artık gidelim gideceğimiz yere. Hadi bakalım ne yiyeceğiz, karar verelim.
Ne söyledi? Ne söyledi?
Bir şey söyledi.
Kulağı.
Söylüyorum size. Bugün beni birisi Elif abisine beni dövdü.
Ya kim o?
Bilmiyorum. Elif'in abisi işte.
Çocuktan da al haberi bu arada. Haberi. Video çekerken de öğrenmiş oldum.
Geliyor, geliyor benim, benim kardeşime kimse karışamaz diyor bana. Ben ben de yine seninle dövüşelim diyor. Ben de indim. Abi sen niye oturdun öne ya? Ben oturacaktım. Ne oluyor artık burası benim yerim. Allah Allah.
O zaman şimdi o otursun, bir sonrakinde de sen otur, olur mu?
Ama yemek yiyeceğimiz de ama ben oturdum. Dişim çıktı biliyor musun?
Öyle mi?
Bak.
Hangi dişin? Aa, kameraya dön bakayım, baksınlar. Senin yaşın kaçtı?
Altı.
Altı yaşında bir tane dişin çıktı. Sizin ne durumda dişler? Bakayım.
Benim şu dişim de çıkıyor.
Yerinden çok güzel bir diş gelecek. Ama oynamazsan, değmezsen dümdüz çıkar. Değersen yamuk çıkar bak. Tamam mı? Sakın oynama.
Zaten zaten bütün dişlerim çıkınca büyük dişler gelecek. Onun yerine.
Çok güzel böyle dizili şekilde dişlerin olacak değil mi?
Created with free version for non-commercial use.
Aynı İshak Buğra gibi.
Bakayım abimin dişlerine ben.
İshak Buğra göster bakayım şöyle, arkadaşlar da görsün. Şöyle göster.
Sadece iki dişim yamuk.
Bakayım. Aa, onlar da. <laughs>
Miraç, yarış yapacağız. Taş kağıt makas yapacağız. Üç olan öne geçecek. Hadi.
Taş, kağıt, makas. Taş, kağıt, makas. Taş, kağıt, makas.
Kağıt, makas.
Ay, üç oldu.
Kim kazandı?
Ben
Miraç. Miraç biliyor. Ya yenildin. Yapacak bir şey yok.
ben ilk defa arkaya biniyorum.
Aa, kuş yemek yiyor. Ne koymuşlar? Ha, kemik yiyor o da. Yanımızda bir şeyler olsaydı biz de bırakırdık.
Ya gitmem ama ya.
Hadi gel, ne yiyeceksin?
Ben şey, lahmacun.
Lahmacun sen?
Ben mi? Ben hamburger yerim.
Bir bakalım bakalım neler var yemekte. Hadi gelin. Çimenlerden değil oğlum, şöyle geçsenize.
Hadi.
Evet, biz geldik.
Şurada dondurma var. Yemeğimizi yedikten sonra dondurma yiyelim. Hadi yiyelim hala.
Tamam, yemeğimizi bir yiyelim, ondan sonra dondurmamızı da yiyelim oradan. Hadi bakalım.
Hadi. Burası
Ha.
Sümeyye hala.
Bir tane İshak Buğra büyük yer değil mi?
Bir de şey
<laughs> Aynen, ona Junior falan yet.
Bugünkü videonun sonuna geldik. Bir sonraki videomuzu kaçırmayın çünkü zıp zıba gittik. Ne zaman atacağım hadi tahmin edin.